Şimdi 1 Nisan'da güncellememizi aldık. Mutluyuz. Drop havuzları yenilendi. Yeni skinler geldi. Armory'e hem tren hem de üstüne üstlük fever case geldi. Mutluyuz değil mi? Ama benim mutlu olmadığım, sitem edeceğim ve beni mutsuz eden bir sürü şey var ve bugün bu videoda hepsini teker teker açıklayacağım. Şimdi kocaman bir güncelleme geldi. Siz bu güncellemeyi kaçırdıysanız kanalda bir tane videom var ki harbiden uzun dönemden sonra yaklaşık 100-150 gün sonrasında harbiden büyük bir güncelleme geldi. Benim de hoşuma giden bir güncellemeydi. Fakat ayrıntısına ve detaylarına indikçe sinirlerim daha da fazla bozulmaya başladı. Özellikle de en büyük dönemimizdeki problemlerden bir tanesi CS2'deki botlar. Bu botlar ne işe yarıyor diye merak ediyorsanız Armory Pass kasan botlar arkadaşlar. Ve aynı zamanda Armory Pass'i kasan botların büyük bir çoğunluğu çalıntı kredi kartlarıyla yani CC ile birlikte çalışan şeyler. Ve bu yüzden de piyasanın içine ediyorlar. Peki bu konuda neler yapabiliriz, ne tarz problemler var diye de soracak olabilirsiniz. Öncelikle en büyük problemlerden bahsetmek istiyorum. Normalde TDM Asus çok güzel bir video paylaştı arkadaşlar. Ve dedi ki Armory'nin içine ediyorlar. Başlığında paylaştığından da bahsedebilirim aslında bir nevi. Ve bu videodaki ana problemlerden bir tanesi de insanların çalıntı kredi kartlarıyla Armory Pass'leri kasıp yıldızlarını ve hesaplarını satmasıydı. Buradaki en büyük örneklerden bir tanesi de buradaki Noble adlı bir tane yüksek ihtimalle Çinli bir şahıstan görebilirsiniz. Görüyorsunuz ki Armory hesaplarını 75 dolardan satıyorum. Eğer toplu alırsanız daha da büyük bir discount yani indirime ulaşabilirsiniz. Şimdi sistem nasıl? Hesap makinesini giriyorsunuz. Biliyorsunuz ki bir tane Battle Pass'imiz 16 dolar. Ve 16 çarpı 5 yaptığınız zaman da sizlere toplamda 80 dolarlık bir para harcamış oluyorsunuz. Fakat bu 80 doların tamamı Steam cüzdan bakiyesi. Yani normal şartlarda siz 80 dolarlık bir Steam cüzdan bakiyenizi skin'e çekmek isterseniz ve nakite çekmek isterseniz yaklaşık olarak 60-65 dolar belki de 55 dolar civarlarında alabiliyorsunuz gibi de düşünebilirsiniz. Yani arkadaş kara parasını hem aklıyor hem botlarla yıldızını kasıyor. Üstüne üstlük hesaplardaki yıldızları, yani toplamda kaç yıldız olduğundan da bahsetmek gerekirse 200 yıldız oluyor. Ve bu 200 yıldızı da 75 dolardan satıyor. Peki bunları kim alıyor ve niçin alıyor? Ben bir içerik üreticisiyim. Yıldızlarla kasa açmak istiyorum. 3 aşağı 5 kere aynı parayı harcayacağım. Geliyorum, yıldızlarla kasamı açıyorum. Ondan sonra da videomu çekiyorum ve hem ben vaktimi kaybetmemiş oluyorum hem de buradaki karşımdaki Noble tarzındaki Çinli kardeşlerimiz kendi parasını kurtarmış oluyorlar. Zaten aşağıda bu konuda sitem edenler var ama genellikle en mantıklılarından bir tanesi de Noble'ın çok umursamadığını görebilirsiniz. Çünkü demek ki alıcısı olan bir sektör ve herkes kendi parasına bakıyor. Ben zaten aşağıdaki videoların birisinde artık bayağı olmuş bile olabilir üstünden ama şuradaki Çinliler CS2'de skinleri kopyalamaya başladılar. CS2 dupe Muhabbetine. Bahsettiğim videoda bunun üstüne çok fazla durmuştum. Çalındı kredi kartlarıyla armory alınmasını ve bu armory'leri kasılıp piyasanın içine edilmesini bot hesaplardan tutun bir sürü şeyden bahsetmiştik. Ve bu da şahsen en büyük problemlerimizden bir tanesi. CS2'nin içine arkadaşlar bu güncelleme geldi. Evet, yeni skinler eklendi, şunlar geldi, bunlar geldi ama bu konuda botlara karşılık hiçbir koruma gelmedi. Ben dün gece videoyu yükledikten sonra sabah 6-6.30'a kadar oynadım oyunu. Ve ölüm maçlarında arkadaşlar sürekli double headshot atan botlar, dönen botlar, normal NPC gibi hareket eden botlar dop doluydu. Basit eğlencesinden tutun başka şeylerine kadar dop doluydu ve hani profillere bakıyorsunuz, level yok, profillerin yarısı oluşturulmamış, profillerin envanterleri neredeyse bomboş, varsa da sadece armor ile alakalı şeyler var ve dolu dolu böyle şeyler vardı. Ve bunu görünce de sinirim bozuluyor şahsen, çünkü evet oyun bir güncelleme getiriyor biz oyuncular için, biz hatta ve hatta yatırımcılar için bile diyebiliriz. Ama bu konularda bir savunma almıyoruz. Savunma alınabilecek en büyük noktalardan bir tanesi de bence her oyuna girmeden önce özel bir şey yazabiliriz. Ne bileyim bir IP kontrol atabilir oyun bize, değil mi? Hani buna benzer bir sürü savunma yapılabilecek bir nokta var. Çünkü LoL'de de buna benzer bu problem oluyor. Fakat LoL'de dereceli maçlarınızda olmuyor. Gene aynı CS'de olduğu gibi basit eğlence misalindeki olan maçlarda oluyor. Ama o da bir problem. Ama buradaki ana problemlerden bir tanesi piyasayı da mahveden bir problem. Şimdi bunun dışında benim ana sistem kısmım bitmedi. Aslında ana sistem kısmımız buydu. Ama ve lakin benim ilgimi çeken en büyük noktalardan bir tanesi de şu. Bu skinler geldi. Bu skinler geldi. Çok güzel. Fever Case geldi. Çok güzel. Çok mutluyuz değil mi? Tren 2025 koleksiyonu geldi. Ne için? Ne için? Madem biz koleksiyon gelecek. Madem tren getirmeyi düşünüyorsunuz. Aynı Limited Special Item'da olduğu gibi eskiden Deagle'ı kaldırıp yeni Limited Special Item getiriyorsunuz. Mesela neden tren koleksiyonu geldiğinde eski koleksiyonlardan bir tanesi Overpass 2024 olabilir, grafik koleksiyonu olabilir, başka bir spor ve saha koleksiyonu olabilir. Neden bunlardan bir tanesi kalkmıyor da üstüne üstlük yeni bir tane daha koleksiyon ekleniyor? Neden galeri kasası kalkmıyor da üstüne üstlük Fever Case ekleniyor? Çok saçma değil mi? Çünkü benim ana aklımdaki Armory konsepti nasıldı biliyor musunuz? Her belli başlı 6 ayda bir diyelim. Her 6 ayda bir içerideki itemler tamamen değişecekti. Biletin ismi gene Armory olarak kalabilir ya da Armory 2, Armory 3, sezon 2 tarzında bir şekilde değiştirebilirlerdi. Ama benim aklımdaki fikir, evet itemler sürekli olarak bir devir daime girmektense itemler sürekli ve sürekli olarak değişecekti. Ve hem oyuna daha fazla skin olması sağlanacaktı hem de bu Battle Pass sistemine daha iyi oturtulacaktı. Çünkü şimdi ben dediğim dünkü videomda ne demiştim hatırlarsanız, ben ayın 31'inde bir tane video çektim. Siz bunu daha kanalda görmüyorsunuz çünkü yayınlamam mantıklı değil.
Armory skinlerinin sonunda yatırım yaptım tarzında bir video çektim ve yaklaşık olarak şu anda envanterimde 600-700 dolarlık Armory skinleri var. Pahalısına ucuzuna kadar farklı şekillerde var. Ve bunları almamdaki en büyük sebeplerden bir tanesi şuydu. Yeni skinler gelebilir. Yeni skinler gelirse de hazır fiyatlar güzel diplerdeyken biz satın alım yapalım ki fiyatlar daha istediğimiz seviyelerde olduğu zaman satarız. Karımıza bakarız. Keyfimiz yerimizde olur. Şimdi ben bunu yatırım yaptım diye ağladığımı düşünmeyin arkadaşlar. Genel olarak bu piyasa için çok kötü bir şey. Çünkü mesela ben bu saatten sonra yıldız kasacağım. Evet ama gelip galeri kasası almayacağım ki, ben gelip fever case alacağım. Çünkü galeri kasasının ROI'yi mantıksız olacak almak için 2 yıldız harcayıp fever almak daha mantıklı olacak. Ve bunlarla da birlikte belli başlı problemlere girecek. Ve bu yüzden de aslında bu son gelen güncelleme her ne kadar oyunu aktifleştirecek olsa, yeni skinler ekleyecek olsa dahilinde eski koleksiyonlardan en azından bir tanesinin silinmemesi, üstüne üstlük galeri kasasında silinmemesi bence çok büyük bir eksi olduğundan bahsedebilirim. Peki gelecekte ne olacak? Gelecekte sizce galeri kasası sonsuza kadar kalacak mı? Sürekli oraya kasalar eklenilecek mi ya da farklı bir sistem mi olacak? Ben şahsen elbet bir süre sonrasında birkaç tane daha koleksiyon, belki bir tane daha yeni kasa falan geldikten sonra silineceğini düşünüyorum. Sonsuza da kadar devir daim yapabileceğine inanmıyorum. Armory'nin de elbette bir bütçe süresi olur diye de düşünüyorum. Onun dışında Armory bitebilir, skinler değişebilir fakat değişmeyecek tek şey Skins Monkey. Skins Monkey bilmiş olduğunuz üzere global trading dünyasındaki en güvenilir takaslarından bir tanesi arkadaşlar. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınıza 5 dolara varan bir bonus elde edebilirsiniz. Bununla da birlikte kalmadan gene LEGOCAN kodunu kullanarak %30 yerine 35'e varan bir yükleme bonusuna sahip olabilirsiniz kolay bir şekilde. Skinlerinizi kolay, güvenli takas yapmak veyahut sıfırdan skin almak istiyorsanız kullanabileceğiniz en güzel sitelerden bir tanesi. Yıllardan beri benim sponsorum olmasının dışında bir sürü YouTuber'a da sponsor zaten. Günlük, haftalık ve aylık olarak da çekilişlere de ayrıca katılabilirsiniz. Onun dışında göstermek istediğim noktalardan bir tanesi de şu. Burada görmüş olduğunuz birkaç tane mantalite var ve bu sadece Noble'da değil, görmüş olduğunuz üzere Çinli sitelerde Yuan'la direkt yıldız satışı yapılıyor ve bunlar harbiden ekstrem noktalardan bir tanesi ve ortalama olarak da hesap sahiplerinin kredi kartlarının çalıntı olmadığı takdirde %20'lik bir kar elde ettiklerini görebiliyorsunuz. Onun dışında burada gene bir tane daha satış noktası var. Buradaki de önemli noktalarımızdan bir tanesinde deniliyor ki Star'la yani yıldızla alınan eşyalar 7 gün sonra takaslanılabilir ve Kendinizi direkt kendi hesabınıza atabilirsiniz. Ve deniliyor ki eğer hesaplarınız bloklanır, VAC ban yerse ya da kilitlenirse anında biz full geri iadeyi yaparız diyorlar. Yani ne demek oluyor? <laughs> Neden burada şöyle de bir nokta var? Demek ki bunlar çalıntı kredi kartıyla yapılıyor veyahut gene botlanma sistemiyle yapılıyor ki böyle bir güvence de verilmiş alan kişilere. Peki full dürüstlükle söyleyeyim. Bir içerik üreticisiniz ya da harbiden kumar oynamayı çok seviyorsunuz ve yıldızlarla deli dehşet kasa açmak istiyorsunuz. Yapılır mı? Dürüst olmamı isterseniz harbiden niye yapılmasın? Niye yapılmasın? Hangi amele bizim gibi hangi amele gelecek 5-10 dolar kar için bütün gün oyun oynayacak, kasacak, ondan sonra yıldız açacak. Ben bunu yapıyorum çünkü benim bunu desteklemem yanlış olur mantıken. Ama ve lakin normal herhangi bir insansınız, yapmamanız için hiçbir sebep yok ve dürüst olmamı da isterseniz oldukça hoşuma giden bir de durum olduğundan bahsedebilirim. Bu arkadaşımız 75 dolara satıyorsa ve ortalama olarak da 65 dolar civarında çıkıyorsa kim bilir belki de bu kardeşimiz hiç bunlarla karışmadan başka bir satıcıdan alıp aracı kurum kuruluş misalinde satıyordur Avrupa tarafına. O da en büyük ihtimallerden bir tanesi. Herkes parasında, dediğim gibi Armory'nin benim gözümdeki en büyük iki eksisi bu. Botlar ve eski koleksiyonların kendine gelmemesi. Ne olur ne biter bilmiyorum ama siz de fikirlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Farklı düşüncelerimiz olabilir diye de düşünüyorum. Çünkü birazcık daha tartışmalı bir durum. O yüzden de fikirlerinizi de merak etmiyor değilim. Onun dışında bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.